Geride bıraktığımız günün önemli başlıklarından birisiydi. Başkan Erdoğan AK Parti'nin 19. kuruluş yıl dönümünde konuştu. Yunanistan'a Doğu Akdeniz'deki gelişmeler üzerinden çok sert tepki gösterdi. Başkan Erdoğan'ın hedefinde muhalefet de vardı.
Oruç reisimize sakın ha saldırmayın. Eğer Oruç reisimize saldıracak olursanız bunun bedelini ağır ödersiniz dedik ve bugün ilk cevabı aldılar.
Gündeminde bir kez daha Doğu Akdeniz'deki gelişmeler vardı. Başkan Erdoğan'ın Yunanistan'a resti böylesine sert oldu. AK Parti'nin 19. kuruluş yıl dönümünde konuşan Başkan Erdoğan, ekonomiyi de ayrı bir parantez açtı. Salgın sonrasının Türkiye'nin şahlanma dönemi olacağını kaydetti.
Tüm bu göstergeler Türkiye ekonomisinin mücadele döneminin ne kadar başarılı geçtiğine işaret etmektedir. İnşallah salgının ve etkilerinin de geçmesiyle ekonomide yeni bir döneme gireceğiz. Bu döneminde şahlanma dönemi olacağına inanıyorum. Aracımız banttan inecek ve ülkemiz elektrikli araçlar konusunda dünyada lider ülkelerden biri haline gelecektir.
Ekonomi üzerinden muhalefete de yüklendi Erdoğan.
Ana muhalefetin ve aynı cephenin diğer partilerinin tek siyasetleri AK Parti'ye saldırmak, tek vaatleri Recep Tayyip Erdoğan'ı indirmek. Milletimiz bu kısır zihniyete 19 yıldır yaptığı gibi bundan sonra da itibar etmeyecektir.
Hedefinde hem muhalefet hem de AK Parti'den ayrılarak yeni parti kuran isimler vardı.
Ana muhalefet çıkmış diyor ki IMF'ten diyor borç alın. Ya o sizin işiniz. Bizim böyle bir işimiz, böyle bir derdimiz yok. Biz ne diyoruz? Biz bize yeteriz. Hatırlayın. Paramızda 6-0 vardı. İşte 6-0'ı da o zaman ne yaptık? O dönemde sildik attık. Şimdi birileri tabii ona talip oluyor. Ülkenin başbakanı herhalde onlardı. Ve biz o işe bakıyorduk filan diyenler var. Yani karar merci kim? Onun tabii konuşan söyleyen yok. Orada mühür kimdeyse sultan odur.
İnan, inan, inandığın yolda yürü.